Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Arclight Rumble, Warcraft Arclight Rumble'ı inceleyeceğiz. Ben oyuna başladım arkadaşlar. Normalde telefon oyunu biliyorsunuz. Bilgisayarda da oynamak isteyenler BlueStack üzerinden oynayabilirler. Ama ben yani normalde telefonla oynamayı daha <laughs> seviyorum bu tarz oyunları. Telefondan daha keyifli oluyor. Bilgisayardan biraz daha böyle tabii bilgisayarda da oynanabilir ama telefonda oynamak bence daha keyifli. Ben şimdi zaten video çekebilmek için şu anda bilgisayardan oynuyorum. BlueStack'ten oynuyorum. Size oyunu anlatmak adına. Tabii ki burada da anlatım daha rahat olduğu için. Şimdi öncelikle arkadaşlar oyunumuz yani Clash Royale falan bilenleriniz vardır. Böyle koridorlar var. O koridorlardan yani miniler var burada. Minileri salıyorsunuz, savaşıyorsunuz, ediyorsunuz. Altın kazanıyorsunuz. Orada iksir vardı mesela. Burada altın var. O şekilde ama buradaki fark şu. Yani Clash Royale'e göre bunun harita çeşitliliği çok fazla. Mini çeşitliliği ileride çok fazla olacaktır. Artı liderler falan var burada. Yani ve PvE kısmı falan çok ayrıntılı. Bunun PvE kısmı. Böyle haritada ilerliyorsunuz. İlerledikçe de burada geçtikçe gold falan kazanıyorsunuz. Bu goldlarla mini satın alıyorsunuz. Bunları yenmek de tabii ki kolay olmuyor. Gene karakterinize normal. Şurada minileri açalım. Böyle gördüğünüz gibi yukarıda liderler var. Şu an için bu kadar lider var. Daha benim açmadıklarım da var. Daha da bunlar gelecek. Bunlara level kasıyoruz. Gene kartlarımıza level kasıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben neredeyse bütün kartları açtım gibi bir şey. Burada da gene emojiler var. Açmışım hatta, yani açtım gibi bir şey demeyeyim. Bütün kartları açtım. Oyun keyifli yani. Giriyorsun böyle hani anlık böyle 5 dakikalık 10 dakikalık böyle zaman geçirebileceğin. İstersen 5-10 dakika böyle bir şöyle kendini rahatlatabileceğin bir oyun yani. Böyle istersen oyunu gün boyu da oynayabilirsin. Yani oyun öyle bir sistem yapmış ki size istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Yok ben hani girip günlük belli saatlerde oynarım diyorsanız da onu da kaldırıyor oyun yani. Yani önemli olan şuradaki şu kısımdaki şu görevler var günlük. Bunları geldiğinde yapmanız her gün önemli. Her gün bu görevleri yaptığınızda buradan size kart XP'leri veriyor. Burada PvE kısmında ilerlediğinizde size burada şimdi gösteremiyorum ama şu diğer açık neredeydi? <clears throat> Burada size ödüller veriyor. İşte mesela burada gold veriyor. Burada asker ödülü veriyor mesela bunu yenersen. Sonra her kastığınız şeyden sonra bir tane tılsım alıyorsunuz her kastığınız bölüm için. Her bölümde de böyle toplamda belli tılsımlarda bir ödüller var. Mesela ben şu anda en son 63 almışım. 68'i yaparsam burada bana bedavadan bir birlik verecek. Şu tac olanlarda lider veriyor. Bu birliklerle liderler sistem nasıl? Şimdi onlardan bahsedelim.
Arkadaşlar burada level olayından haricinde bir de minilerin, bütün minilerin sadece liderlerin değil özellikleri var arkadaşlar. Şuradan açıyorum bakın. Bakın burada 3 tane özellik var. Bunları goldlarla yani ilk başta şu yıldızlarla yani bu şampiyonu mesela 3 kere aldığınızda level atlıyor. Sonra 10 kere alıyorsunuz. En sonunda herhalde 30 kere falan almanız gerekiyor. Bunları aldıkça bunları yıldızlarla level atlatıyorsunuz. Sonra bu yani common diye geçiyor böyle işte common, rare böyle yani o şekilde böyle gördüğünüz gibi ilk başta common oluyor. Sonra rare oluyor. Sonra epic oluyor. Yani epic dediğimde destansı mor renk alıyor. Bunlar her açtığınızda seviye atlıyor yani kartlar. Bir de ayrıca normal seviyeleri var. Yani burada 13 seviye mesela. Yani iki çeşit seviye var burada. Yani sadece karta seviye kasayım o kadar değil. Her mininin kendine göre özellikleri var. Mesela bu mininin de var. Bakın burada daha şu an mesela ben daha bir tane daha bulmuşum. Daha iki tane daha bulursam buna bir seviye atlatıp şu becerilerden bir tanesini gene markete düşüyor bunlar. Marketlerden alıp koyabiliyorum. Bu becerilerin de hepsi kendine göre dediğim gibi her mininin kendi 3 tane böyle becerisi var. Bunların içinden siz seçiyorsunuz. Bu seçtiğiniz şeyler de önemli. Yani bunlar daha ayrıntı yani böyle hepsi için önemli olanlar var. Mesela şimdi burada bunun için bahsedersek mesela bu direktmen bir miniye zıplıyor böyle omuz atıyor. Zıplayıp böyle charge dediğimiz olayı yapıyor. Onu mesela iki kere yapabiliyor. Onu yaptığı miniyi sersemletebiliyor. 3 saniye boyunca böyle sersemliyor. Düşmanlara sataşıyor veya işte mini şey yapmıyor, etrafında düşman varsa onları kendi üzerine çekiyor. Ya bu şekilde özellikler ekleyebiliyorsunuz. Her mininin kendine özgü özellikleri var her bir mini için. Bunlardan gene büyüler var. Büyülerde de gene aynı şekilde özellikler var. Büyü olaylarında da burada gene bakın mesela ne diyor? Konuşsan her yerde <clears throat> düşmanları bir saniyede sersemletir. Yani böyle özellikler var. Ve oyunu fark ettiyseniz bir güzel yanı da oyunun Türkçe olması arkadaşlar. Oyun direktmen ilk çıktığında Türkçe geldi yani. O da çok güzel bir olay. Hani Türk oyuncular için ben İngilizce bilmiyorum kardeşim. Ben İngilizce ile işim olmaz. Sadece ben Google Translate'ten çeviririm, onunla uğraşırım falan ki sizi uğraştırmıyor. Direktmen her şey Türkçe. Adlarına kadar burada karakterlerin Türkçe yapmışlar. Yani o yönde beğenilir yani. Blizzard onu iyi düşünmüş. Yani Türk oyuncular düşünmüş en azından diyelim. Türkçe gelmesi güzel oyunun. Evet. Yani mantalite bu şekilde. Yani değişik haritalar var, miniler var. Her şeye, karaktere farklı şeyler kasabiliyorsunuz. Oyunun PvE kısmında sadece bura yok. Bir de şurada zindan falan var. Bu zindana girip buradaki liderlerinize özellik kasıyorsunuz. Bu özellikler de neye yarıyor? Şöyle göstereyim. Mesela bir karakterde. Bakın şunları açıyorsunuz şu yukarıdaki. Bu mesela diyor ki her mininin bir özelliği var. Mesela şuradan göstereyim. Mesela şurada bilgi diyelim. Bakın bu mininin özellikleri neler? Tek hedef, uçan döngü. Yani bunlara baktığınızda bu özellikleri var. Bu şekilde özelliklere denk gelecek şekilde koyduğunuzda buraya Uçana koymuşuz burada. Buna direktmen gümüş olduğu için burası 2 level bonus sağlıyor. 2 level fazla yani 11 normalde bu 12 level oluyor yani direktmen. Bu şekilde bu üstlere zindanlarda seviye kasıyorsunuz. Yani lidere bile yapabiliyorsunuz bunu. Lidere de maksimum gene gold olabiliyor. Yani 3 seviye verebiliyor. Bu bronzlar 1, gümüşler 2, en son gold da 3 seviye şeklinde veriyor. Yani oyunda çeşitlilik de fazla. İlla ya sadece şuradan PvE yapayım, oradan şey yapayım olayı yok. PvP kısmı gene var. PvP kısmı da arkadaşlar kastıkça gene burada ödüller var. Güzel ödüller veriyor. PvP kısmında şöyle bir özelliği var. İşte 3 tane liderle kastığınız puanın toplamını yansıtıyor. Diğerlerinin toplam puanı yansımıyor buraya. İlk mesela şu gramı kasıp ben buraya soktuğumda onun puanı devreye giriyor. Yani şu aşağı düşüyor. Buradaki ilk 3 mininizi yani ilk 3 yüksek mininin puanını buraya alıp yazıyor arkadaşlar. Burada ya PvP olayı da güzel. Yani ödüller falan eğer kasabilirseniz çok güzel ödüller var. Bakın böyle ilerledikçe ödüller de artıyor. Burada bir de mesela PvP'de mesela pay to win olayı şöyle diyebilirim. Mesela şuradaki özelliği açtım ya. Burada 3000 puan üzerine çıktığınız zaman mini seviyeleri 3'e bölünür diye bir özellik var. Şimdi mesela benim şu an 3000 üzerinde herhangi bir şeyim yok. Mesela 1000'e kadar burada bakın altta puanlar var. 1000'e kadar hepsi bir seviye zaten. Ne istediğiniz kadar seviye 20 olsun, 30 olsun veya 5 olsun fark etmiyor. Burada bütün miniler bir seviye oluyor. 1000 ve 3000 arasında yani şunların hala 3 seviye oluyor. Daha sonra siz 3000'in üstüne yani bunu mesela 3000'e kastım, 3000'in üstüne çıktı artık buradaki lider. 3000 üzerine çıktığınızda o kartlarınızı 3'e bölüyor. Buradaki mantalitesi şu. Adam senden hızlı gitse, para yatırdıysa, örnek veriyorum adam 21 level kartı, seninki 18 level. Arada normalde 3 level fark olacakken 3'e böldüğünde adamınki 7 level, seninki 6 level oluyor. Arada 1 level fark oluyor. Yani burada bunun önüne geçmek için yapmışlar. Bu da bence mantıklı bir hareket olmuş mesela PvP için mantıklı bir hareket olmuş. Yani bunu yaptıkları için de sizin aranızdaki farkı çok yani çok hissetmiyorsunuz yani. En azından 1 veya 2 fark oluyor. Mesela adam sana 6 level fark attıysa yine aynı şekilde 2 level olarak onu görüyorsun. 6 level olarak değil. Zaten 6 level olarak görsen <laughs> adam seni direkt biçer yani. En azından 1-2 level biraz daha idare edilebilir. Burada market kısmı var arkadaşlar. Burada işte Gold'la ilk başta şu kısım çok önemli. Bura her gün belli zamanlarda bir burayı yeni şey süresi dolunca yenileme şeyi geliyor şuraya. Grid'i yenile diye. Ya da buradan kart satın aldığınızda Gold'da bu kısım böyle aşağı düşüp yenileniyor. Yani yeni miniler ekleniyor. Bu şekilde buradan minileri alıyoruz. Tabii ki burada şey yok mesela. Almazsan veya şey yapmazsan şunda yenileme gelmese bunun parayla yenileme yok. Sadece parayla bunları alırsan bunlar bu market yenileniyor da rastgele yani. İstediğin kartı direkt ben para verip alamıyorsun. Öyle bir özellik var yani. Bunu hemen ben para basayım mesela istediğimi alayım yok. Buradan alabiliyorsun. Bir de şuradan.
Belli aralıklarla size ücretsiz bir gold veya işte XP falan veriyor burada bakın. Onun öyle özellikler var. Belli 4 saatte bir veriyor bunu toplarsan. Burada mesela XP satın alabiliyorsun Gold'la gene. Bu gold zaten oyundan kazanılabiliyor yani. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar gene Gold'da satın alınabiliyor. Normal paketler satıyor işte. Türk parasıyla baktığınızda marketler bu şekilde. Zaten şuna 2700, 2800'de 12.000 gold aldığımız zaten ömürlük. Yani para yatırmak isteyenler için bir tane şey paketi var. O güzel. 400-500 liraya kalıcı böyle sana hem XP hem gold kasma olayı falan veriyor. O güzel. Bu da sezon 1'in ödülü. Bir de birlik sistemi var. Bak birlik sistemini de göstereyim. Ben şu an bir tane birlik kurduk. Şu an bir birliğimiz var. Burada 15 kişiden oluşuyordu. En son bir kişi attık herhalde. 14. Şuradan birliğinizde burada herkes kasıyor. Kastığı puanlarla buradan ödüller alıyorsunuz. Burada şu anda Alliance birliği var. Horde, Beast diye yani yaratıklar diyebiliriz. Burada Undead, burada da Blackrock diye bir şey var. Bu 5 birimden kasıyorsunuz ve size burada kastıkça birlikle ödüller kazanıyorsunuz. En son biz mesela şurada Sylvanas açtık birlik olarak. Şu emoji herhalde bu açılacak. En sonunda bu epic geliştirme çekirdeği. Bu ne işe yarayacak? Bu da minileri dedim ya, epic yapmak için veya işte mavi yapmak için, mor yapmak için bunlar lazım olacak ileride. Onlar falan topluyorsunuz. Her bir sezon herhalde şu an bir ay gözüküyor ama her sezon bir ay bir ay sürecek herhalde, bilmiyorum yani. Şu an mesela bir ay sonra bu PvP sezonu bitecek. Bakalım. Burada mesela yazmış. Kazanan tüm oyuncu ödüllerini aç. Ark ışık dalgası diye bir özellik geliyor. Her bu size gösterdiğim PvE kısmı var ya arkadaşlar, harita. O haritaya her 3 günde bir böyle bir ark ışığı dalgası diye bir şey geliyor. Orada siz eskiden oynadığınız yerlerden tekrar oynayıp sizin levelinize yakın şekilde biraz daha kolay oluyor gene. Onları oynayıp gold kasabiliyorsunuz ve bu gold'un haricinde de yani burada sizin yani birliğinize buradaki şeylere puan geliyor ve ödül alabiliyorsunuz. Burada PvP'ler de gene aynı şekilde buraya yansıyor. Burada her oyuncunun ne kadar katkı sağladığını görebiliyorsunuz. Şu an burada bug olduğu için herhalde değerleri sıfır gözüküyor ama ben mesela 1800 küsur yapmışım. Onlar da muhtemelen şey de şu an bug olduğu için böyle gözüküyor arkadaşlar. Yani burada herkes bir şekilde elini taşın altına koyup bunlar kasması gerekiyor. Mesela şunu 6000 yaptığınızda muazzam büyük kitap açıyorsunuz. Mesela bu çok güzel XP veriyor bunlar. Hızlı bir şekilde level atlamanıza yardımcı olacak bu kitaplar. Bir an önce buralara 6000'e kasmak lazım.
Hepsini. En sonunda zaten bura 30.000 oluyor. Bu 6000'e kasıldıktan sonra zaten bu bir daha ilerlemiyor herhalde. Yani hepsini 6000 yapman lazım ki şu ödülü alabilesin. Ki daha 28 gün var. İnşallah yapılır yani. Biz şimdiden buraya geldiysek şu an için iyi gidiyor. Aktif olanları zaten tutuyorum. Lonca yani oynayan varsa, lonca düşünen varsa, loncaya gelmek isteyen varsa Zümrüdü Anka loncamız. İsim yazınca herhalde çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Daha oyunun o kısımları daha tam geliştirilmemiş. Yani birlikte kim ne kadar aktif, ne kadar şey, ne kadar gündür giriyor girmiyor olay gözükmüyor. Tabii ki burada çevrim içi çevrim dışı olayı gözüküyor. Kaç seviye olduğu herkesin. Burada seviye var. Seviye olayı da neden önemli? Ondan da şimdi bahsedeyim birazdan. Burada PvP puanlarımız. Bakın burada PvP puanları. Burada rütbeler. Birlikte ne rütbede olduğun. Burada o PvP kısmında damga kazanıyorsunuz ya, kaç bölüm ilerledi. Mesela 63, 50, 50 ilerlemiş arkadaşlar. 24 nereye kadar ilerlediğin o kadar öyle özellikler gözüküyor şu anda. Market kısmında şey yaptık. En son şöyle bir PvP kısmından gene şuraya serüvenden bahsedeceğim. Bu size sınırsız arkadaşlar. Serüven diye bir olay getirmişler. Burada oynuyorsunuz. Şimdi birazdan oynayalım hem siz de görün. Ve şurada ödül olarak size 148 XP veriyor. Sonra bu bir kere oynadığınızda yenileniyor. Bakın süre sayıyor. Yenileniyor. Mesela 3x bonus bu şu anda. Bu 5x de olabiliyor. Bazen normal düz de verebiliyor. Mesela düz verdiğinde 50x bir örnek veriyorum veriyor. 3 kat verdiğinde 150 veriyor. 4, 5 katı var 250 verdiği oluyor. Yani bunu sürekli oynayabiliyorsunuz. Sınırı yok. Sınırsız şekilde istersen bunu gün boyu 24 saat oyna. Yani bunda sana bir sınır koymamış. İstediğin kadar XP, ne kadar çok oynarsan o kadar XP kasabiliyorsun. Yani burada free to play oyuncu istediği zaman buraya girip istediği kadar kasıp yani çok geride kalmayabilir. Bir tane hem şöyle oyun atalım, bir yandan da oyunu da görelim. Yani oyunun mantığı bu şekilde. Şeyleri seçiyorsunuz. Kahramanlarınızı seçiyorsunuz. Onlara güzel bir deste oluşturuyorsunuz. Tabii oyunun mantığı onun üzerine kurulu. Yani destelerinizi güzel oluşturmanız lazım. Birbiriyle uyumlu olması lazım. Strateji çok önemli bu oyunda. Böyle kafama göre rastgele oynayayım gibi bir şey yapamıyorsunuz. Oyundaki kule mantığı var. Yer ele geçirme var. İşte havaya vuran var, yere vuran var. Yani böyle biraz da minileri tanımanız lazım. PvP'de falan da zaten şey oluyor. Evet. Şimdi mesela şu şeylere tıklayarak burada ilk başta öğrenebilirsiniz. Mesela şunu kırdığında diyor sana 2 altın verir diyor. Burada mesela mini'nin özelliğini yazıyor. İşte bu düşmanın yavaşça yakıp zamanla ek hasar veren bir ışık hüzmesi uzaktan vurur diyor mesela bak buna. Burada gene kulenizi tek hedefe sağlar. Kuşatmaya karşı zayıftır. Burada mesela bir alanımız var. Bu alan arkadaşlar ele geçirdiğinizde uçan miniler alamıyor. Sadece yerden giden miniler alabiliyor. Aldığınız zaman da buradan mini çıkartabiliyorsunuz. Buradaki kuleyi yıkıp siz aldığınız zaman buradan gene mini çıkartabiliyorsunuz. Öyle özellikleri var. Şimdi zaten oynayalım. Beraber görelim. Evet. Ben zaten herhalde böyle Ben şeyi vermemek için yaptım. Altını vermemek için yaptım. Benim şimdi bu destedeki özellik daha çok böyle istediğim yere mini çıkartabildiğim bir deste. Burada mesela madenlerimiz var. Madenleri belli minilerle toplayabiliyorsunuz. Hemen şöyle. Bu destede ben istediğim yere kart oynayabildiğim bir deste olduğu için <laughs> şu an böyle oynuyorum. Bakmayın böyle oynadığıma. Normalde böyle her yere istediğiniz yere oynayamıyorsunuz. Kule diplerine falan çıkabiliyorsunuz. Mesela şu mini her yere oynanmıyor. Bunu mesela kule dibine çıkabiliyorum. Şu charge'lamasın. <coughs> Bunlar da böyle yürüsün. Buradaki sandığı mümkün olduğunca bu sandık arada boşalıyor. Sonra tekrar bir daha dolup gelebiliyor. Hemen şöyle. Bakın bu benim liderim zaten. Bu çok güzel hasar vuruyor. Görünmez çıkıyor. Görünmez çıkıp çok güzel hasar vurabiliyor. Bakın bu kuleyi ele geçirdiğim için ben buradan mini çıkartabiliyorum artık. Buradan mesela istediğim miniyi koyabiliyorum böyle. Evet. Bakalım. Burayı savunsun. Şu goldları bir toplayalım artık. Bunlar bu madenci olduğu için bu goldları toplayabiliyor. Böyle üstlerine atarsam hepsi atlar. Şu liderimde oynayayım. Görünmezden çıkınca böyle bıçaklar attığı için güzel hasar çıkartıyor. Zaten mini az canı kaldı. Şimdi biraz bir hızlı bir şekilde şey yaparak öldürebilirim aslında. Şunları şöyle hızlı bir şekilde atarsam lider döndü mü bitti bu iş. Evet. Normal şeyimiz buradan gene her kazandığınızda normal bir mini 10, 20 öyle cüzi miktarda XP alıyor. Fakat asıl burada biz hani savaşı yendiğimizde dediğim gibi girdik, savaştık. O seçtiğimiz miniye puan verecek. Şu an onu zaten bir seviyede atlayacak mesela o mini. Buradaki yapma sebebimiz oydu. Yani serüven kısmında sınırsız oynayabiliyorsunuz. Sınırsız geliştirebiliyorsunuz. Yani öyle gidip de size 5 dakika oynadın, 10 dakika oynadın yok. İstediğin kadar oynayabiliyorsun. Burada bakın XP'mi alıyorum. Burada gene 13 seviye çıktık. Bakın seviye atladığımızda 46 hasar arttı. 486 can arttı. Bu minime zaten ben özellik açmıştım.
Ondan dolayı şu anda beyaz renkli yani. Daha ilerlerine de gidecek. Ya PvP kısmını da hem size göstermiş olalım. Girmişken böyle destesi nasıl? Ya bir deste yapalım, öyle girelim. Ben hiç oynamadığım mini var. Hem ona deste yapalım. Şimdi bakın burada aktif değil, eşleşmiyor diyor. Bakın bura ölü gezer koymanız lazım. Buraya da mesela ne diyor? Büyü koymanız lazım diyor. Şimdi ben büyülerden şurada yıldırım olacaktı. Onu seçmek istiyorum. Şu diyelim şuraya. İki tane de ölü gezer koyalım. Ölü gezerlerden zaten şu çok seviyorum. Bu acayip tank çar. Bu çok güzel hem saldırıda savunmada. Şunu koyalım. Bu direkt mi kulelere giden bir yarasa. Çok yavaş ama direkt kulelere gidiyor. Bunlar istediğin yere çıkartabilirsin iskeletler. Bunlar da kutu almada falan güzel oluyor. Şimdi ben PvP mapleri her hafta mı değişiyor? Öyle bir şey. PvP maplerinde süreleri var. Bir hafta boyunca aynı map oynuyorsun. Sonra o hafta şeyinden sonra değişiyor. Böyle bir güzel yan yapmışlar yani. Şunu da alalım. Lazım olur. Buna da büyü attıkça güçleniyordu değil mi? Buna bence şunu da almak lazım yerine. Her mini liderin bir özelliği var. Mesela bu mini liderin ne özelliği var? Thanos oynadığın büyü başına ölene kadar bir seviye kazanır. Yani bir Thanos'u oynadım. Ondan sonra ben şunu oynadım. Sonra bunu oynadım. Böyle seviye atlıyor mesela. Normalde 5 seviye ya. 6 oluyor, 7 oluyor, 8 oluyor gibi. PvP'ye girdiğimizde zaten bu 0 puanlı bir şeyim olduğu için şu an hepsi bir seviye olacak minilerim. Hepsi bir seviye oynuyor. Karşıda bir seviye, ben de bir seviyeyim. Yani burada yetenek devreye giriyor. Senin karşı taraf senden bir üstünlüğü olmuyor yani. Bir seviyeyle giriyor. Tek bir üstünlüğü olabilir. Ne olabilir? O da minisine özellik falan açtıysa. O da yani çok mükemmel anam oyunu kazandıracak bir <laughs> olay değil yani. Gene her zaman strateji kazanıyor oyunda. Stratejiniz iyiyse kazanabilirsiniz. Yani o şeye gerek yok. Benim mesela geldim şu an puanlarda hep özellikleri açık miniler olanlar var. Ama ben evet şu an PvP map'imiz bu. Ben hızlı bir şekilde hemen gold'ları almaya çalışacağım. Gold'u yakaladık. Tam kaybediyorduk gene. Bakın her attım 4 level oldu karakter. Böyle köşeye atacağız. Savunacağız burayı, yapacak bir şey yok. Şimdi o beni biraz zor savunur burada.
Evet, goldları topladık midden. Tankımı atayım artık. Onu almasın. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Neyse. Şunu hemen şunun arkasına salalım. Burada mesela böyle yön vericiler var arkadaşlar. Bunlar istediğiniz yönlere gönderebiliyorsunuz. Ben şu an şu kulesine saldırmak istiyorum. O yüzden düz gideceğim. Şunu da şöyle salalım. Bu direkt kuleye gidiyor. Çok yavaş ama ufak ufak gitsin oradan. Onun bu şeyleri gelsin. Sıkıntı yok. Şu büyülerim var. Saklıyorum. Şuraya hemen aşağı atamadım. Biraz hızlı atayım derken. Bunları toplayacağız. Zaten adam şu an savunamıyor. <laughs> Evet. Bu kuleyi yıktığımız zaten kazanıyorsunuz base kulesini. Ve yıktık. Ha, PvP'si de bu şekilde. PvP'sinde de şöyle bir güzellik var. Her kazandığınız PvP'de güzel XP veriyor yani. Kazandığı PvP'de sınırsız oynayabiliyorsunuz. Yani PvP'de de herhangi bir sınır yok. Serüven gibi. PvE'de serüveni, PvP'de normal kendi şeyini sınırsız oynayabiliyorsunuz. Kazanıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Yani kazandığınız zaman, kaybettiğiniz zaman çok fazla bir XP vermiyor ama kazandığınız zaman böyle 10 katı falan veriyor. Mesela 9 vereceksin 90 falan veriyor. Kazanmak önemli yani PvP'de. Bir de mesela kart level'larını kasarken böyle her lider aşağı liglerden başlıyor. Biraz daha tecrübesiz oyuncularla oynuyorsun. Üst liglerde daha iyi oyuncular oluyor. Mesela bakın burada puanım 150 oldu. Ama bu buraya yansımıyor yani. Şuraya etkilemez arkadaşlar. Burayı etkilemek için şu üçünden biriyle oynamam lazım. Buradaki ilk üç önemli. Buradaki puanda. Benim hedefim mesela 5000 yapıp şu 600 gold alıp güzelce minilerimi güçlendirmek. Yavaş yavaş ben zaten stratejim şeye döndü. Minilerin özelliklerini açmaya çalışıyorum. Ufak ufak mini ben elimde her şey olduğu için artık minilerini de biraz daha keşfettiğim için onları açmaya çalışıyorum. Şu anda PvE kısmında da biraz sıkıştım artık. Yani şura 13 level falan zor yani baya. Kartlarımı bayağı geliştirip sonradan ilerleyebileceğim gibi duruyor. Ya burada en güzel kazandıran şeylerden biri buraya yani 105 gold veriyor. Şu mesela şey veriyor. Kar falan veriyor. Ama sadece burada tıkanmıyorsunuz. Yani burada tıkandığınız takdirde oyun size diyor ki yöne serüven ve PvP'den ilerleyebilirsiniz diyor. Ayrıyetten zindandan da ilerleyebilirsin diyor. Ve akınlar kilitli, bu pek yakında bu çıkacak. Yani oyuna o kadar farklı şeyler gelecek ki tahminim ileride yani klan savaşları falan, aktif klan savaşları falan gelir muhtemelen. Şu an yok ama bu klanları şu anlık Vuruyorsunuz ödül için falan PvE kısmında gibi düşünün. PvP'den de tabii ödül geliyor da buraya. Ya, yarın bir gün ödüllü böyle klan savaşları bilmem ne. Yani oyunun gelecekteki hali çok çok güzel olacaktır zamanla. Ve birçok lider ve mini eklenecektir. Şu anlık bu kadar sınırlı sayıda var ama bu oyunun çeşitliliğini artık şu an bile çok çeşitli oyun. Çok çeşitli deckler yapabiliyorsunuz. Çok fazla lider var. Her liderin özelliği falan var ya. Minilerin özelliği olduğu için çok farklı deckler çıkartabiliyorsunuz. Kendiniz burada farklı, çok farklı stratejiler oluşturabiliyorsunuz. Yani illa birinin deckini kopyalayıp ben onun deckiyle oynayayım diye bir şey yok. Kendinize uygun şekilde sıralayıp burada istediğiniz şekilde girip oynayabiliyorsunuz. Yani oyunun her yönden güzel yapmışlar. Ben beğendim yani. Ben de hani faydalı olur inşallah size tanıtmaya çalıştım. Çok da uzatmayayım daha fazla videoyu. Ara ara eğer beğenirseniz ara ara PvP oynadım. Böyle deste yaptım. Şey videoları gene paylaşırım. Ben kendim işte oynuyorum. Girip böyle 5-10 dakika 5-10 dakika girip girip ara ara maç atıyorum. İşte serüvenden vaktim varsa biraz XP kasıyorum falan. Özellikle PvP kısmını falan da bol bol oynuyorum yani. Bu kısmı da güzel. Dediğim gibi sorularınız olursa da gene videonun altına sorarsanız ben elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım oyunla alakalı. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.